Selamlar arkadaşlar, ben Cengizhan. Bu videoda görmüş olduğunuz Xiaomi Smart Band on akıllı bilekliğin kutu açılışını yapacağız. Ve ardından ilk izlenimle ilk bakışlarıma yer vereceğim. Teknik bir aksaklıktan dolayı arkadaşlar zaten şuradan gördüğünüz gibi videoyu yani daha doğrusu kutuyu açarken e, kamera donduğu için mecburen tekrardan açılışı en baştan yapmak zorundayım. Merak etmeyin, ben de daha pek detaylı bakamadım. Sadece ufak böyle bir inceledim, o kadar. Ama dediğim gibi kamera kaydı yüzünden videoya baştan başlamak zorunda kaldım. Şimdi neyse devam edelim. Yine en baştan her şeyi tekrardan göstereceğim. Merak etmeyin. Şimdi öncelikle kutumuzu açtık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir şöyle bant gibi bir şeyimiz var. Bunu açtığımızda tabi ters geldi ama neyse. Burada akıllı bilekliğimiz, burada akıllı bilekliğimizin şarj kablosu. Burada da gördüğünüz zaten bildiğiniz gibi çok bakmadığımız, <laughs> kullanmadığımız bir kullanım kılavuzu var. Ardından yine akıllı bilekliğimiz ve akıllı bilekliğimizin şarj kablosu. Bunları şöyle kenara alalım. Ekranda yer etmesinler. Şunu da şöyle koyalım. Öncelikle arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi tam <laughs> göremiyorsunuz, şöyle çapraz göstereyim. Yaklaşık bir yarım metre veya bir metreye yakın bir kablomuz. Ya yarım metre ya bir metre arası, arası olmaz zaten de. Ee, bir kablomuz var. Kablo gayet kaliteli hissettiriyor. Plastik bir kablo arkadaşlar. Kumaş sarım falan değil. Burada bilekliğimizin özel ucu, şöyle yakından göstereyim. Burada bir Type A girişi var. Şöyle kablomuzu da ayıralım hızlıca. Ardından arkadaşlar yine bilekliğimize gelelim. Şu bilekliğimizi açalım ve karşımıza e, bilekliğimizin kendisi gelsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben gri, yani daha doğrusu gümüş seçeneğini seçtim alırken. Böylelikle de hani bu yan taraflarımız daha metalimsi, şöyle göstereyim. Daha metalimsi bir renk. Yani gri zaten metal rengi de. Hani daha güzel gözüktü gözüme. O yüzden bunu tercih ettim. Şöyle gelelim. Şöyle bakalım, bu taraflarda gördüğünüz gibi sensörler var. Bu arada akıllı bilekliğin arkadaşlar yine çok bir farkı yok bir önceki modelden, ancak bu modelde bir de dahili bir pusula eklemişler. Bu pusulayla <laughs> beraber yolunuzu kaybetmeyeceğinizi düşünüyorum. Zaten kaybetmiyorduk ama neyse. Yani telefondan ziyade kendi içinde bir pusula var. Telefondan çekmiyor pusula verisini diyebilirim. Hemen şöyle bandımızı da açalım. Tırnağımız pek yok ama. Gelin şunu şöyle kutunun üzerine yapıştırdım. Evet arkadaşlar, şu bilekliğimiz bu şekilde. Şöyle gösterelim yakından da. Bu bilekliğin arkadaşlar yine bilgi vermek gerekirse bir yandan da şöyle nereden açıyorduk bunu ya?
Hemen şöyle uzaklardan bir yerden. Arkadaşlar şimdi şu kısmı oturtuyoruz. Tabi siz göremiyorsunuz ancak kablomuzu geliyoruz. Açılması için en başta şöyle bir takım gerçekleştiriyoruz. Böylelikle görüntü gelir diye tahmin ediyorum. Hah, geldi. Hemen şeyimi HyperOS yazdı. Dediğim gibi ben bunu ufak bir açılış yaptım zaten. <laughs> E, mecburen videoyu baştan çekiyoruz ancak tekrardan göstermiş oldum. En başta bir kurulum ekranı geliyor arkadaşlar. Kurulum da çok basit. Orada dil seçeneklerini seçtikten sonra bir Q R'ı telefonunuza okutarak bir açılış gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi ben videoda telefon üzerinden bir gösterim yapmayacağım. Çünkü amacımız dediğim gibi kutu açılışı ve ilk bakış. Onu da yine inceleme videosu geldiğinde daha detaylı bir şekilde uygulama kısmını da inceleriz. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranımız şöyle çok ince çerçevelere sahip. Önceki modelde şu alt kısımda bir fazlalık bir e, siyah alan vardı. Bilirsiniz hani kullananlar veya internette gördüyseniz. Şuradaki çerçevede bayağı yani şu kadar bir çerçeve varken şimdi gördüğünüz gibi bütün çerçeveler eşit derecede inceltilmiş durumda. Yani çok daha hoş, çok çok daha güzel bir e, görüntüsü var açıkçası. Yine buradan sol tarafa kaydırarak belli ayarlar, hazır ayarlarımızı görebiliyoruz. Yine kaydırırsak burada uyku modu. Tabi bu ekranların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Burada hava durumu konulmuş. Burada nabız. Burada e, spor yaptığımız işte kalori yakımı, adım sayısı, zamanlayıcı gibi aktivite ekranı var. Burada da normal ana ekranımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan yukarı doğru çektiğimizde bir bildirim ekranı çıkıyor karşımıza. Burada zaten farklı bir şey yok. Tekrardan aşağı kaydırdığımızda da yine normal bir menü arayüzümüz var. Bu menü arayüzünde de gördüğünüz gibi yüklediğiniz uygulamalar vesaire her biri burada gözükmekte. Üzerine burada daha fazla derseniz arkadaşlar dediğim gibi bir pusula, e, dahili bir pusulası var. Burada da bunu en alt kısımda görebiliyoruz. Pusulaya bastığımızda kalibre edelim. Şöyle sekiz yap diyor. Yaptığımızda ha bilekliğinizi şu şekilde döndürün. Aslında evet, şu saati çıkarıp bir bilekliği takalım. Videoyla devam edelim. Derken zaten otomatik bir kalibrasyon <laughs> yaptı benim bileğim, şey elimde aslında. Şöyle takalım. Evet, oturdu. Gördüğünüz gibi zaten burada bir hemen pusula kendini gösteriyor. Şöyle döndüğümüzde pusula hep aynı yönü göstermekte.
Şöyle bakın gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kolda zaten bu Mi Band'ler güzel duruyordu ancak bu özellikle de ekranın incelmesiyle beraber çok daha hani saatimsi bir yapısı var. Hemen şöyle gelelim. Hazır saatimsi demişken ekranımızın da AMOLED olması sebebiyle Always On Display'i de açalım. Onu da görmüş olalım ilk bakışta. Ee, arkadaşlar ekran, ondan da bahsedeyim bir yandan. Önceki Mi Band dokuz ile birebir aynı. Yani şöyle aynı altmış hertz AMOLED. Sadece ekranımız dediğim gibi genişliği e, inceltilerek, daha doğrusu bu köşeler bir nokta altmış iki inçten bir nokta yetmiş iki inçe çıkmış. Ve aynı şekilde parlaklığı bin iki yüz nitten bin beş yüz nite kadar yükselmiş. Hani böyle bir fark var ekran konusunda da. Şuradan da Always On Display'i bulabilirsek ekrandadır diye tahmin ediyorum. Her zaman açık ekran. Akıllı diyelim. Gerçi bir şey fark ediyor mu? Herhalde fark etmiyor. Şöyle gelelim. Bastığımızda bakın, gerçi daha iyi bir şey gösterebilirim. Şu an gözüküyor ancak çok çok az gözüküyor. <laughs> Always On Display. Şunu da yapsak mesela. Böyle, böyle yaptığımızda ekran kapanıyor. Bakın şöyle çok dibine soktuğumda kameranın gör-, ya aslında ben görebilirim ama kamerada pek gözükmüyor olabilir. Çünkü çok az bir parlaklığı var. Bunu yine hemen bakalım. Parlaklığı ayarlanabiliyor mu? Ekran dedik. Parlaklığı otomatikten çıkar kardeşim şunu. Şöyle biraz arttıralım. Belki Always On Display'inki de artar. Tamam dur lan, yeter bu kadar. Geldik. Kapattık. Yok, bu artmıyor. Bununki farklı bir yerden olabilir bunlar. Ona da bir bakalım da göstermiş oldum çünkü videoda Always On Display önemli. Her zaman ekran açık dedik. Bu değil. Şöyle bir bilgi butonu var burada. Buna bastığımızda bir şey de gözükmüyor. Neyse. Zamanlayıcı diyelim. Ha, bu zamanlayıcı da mesela gece yatarken veya atıyorum gün içinde şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Gece yatarken Always On Display lazım olmaz gerçi. Onu biraz yanlış söyledim de. Şöyle akılda kalsın şimdilik. Ekranımızı da şöyle parlaklığını otomatiğe alalım. Ya da video içerisinde yüksek kalsın ya, vazgeçtim. Şu yüksekte kalsın. Ha, maksimum parlaklığı şu şekilde gösterebilirim. Bakın. Bilmiyorum arttı mı, yani videoda gözüküyor mu ama bayağı dolu dolu bir ekran parlaklığımız oldu. Bakın şöyle gözüküyordur umarım. E, mesela ekran tam olarak bir ne kadar çer-, yani ne kadar ince çerçevesine sahip olduğunu göstermek için şöyle el fenerini açalım. Aç dedim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi özellikle alt çerçeve olmak üzere bayağı inceltilmiş. Yani bu açıdan bayağı beğendim ben.
Yani bayağı saatim yerine bazı günlerde bunu tercih edebilirim. Öyle diyebilirim. Sadece şu Always On Display'in parlaklığını tam çözemedim ancak güzel. Onun dışında yine istatistikler. Burada dediğim gibi gün içinde yaptığınız kalori yakımı ki şu an <laughs> biraz yanlış gözüküyor. iki kalori olduğum yerde ha belki de hava çok sıcak olduğu için yakmış da olabilirim gerçi. Burada kalori yakımı, adım sayısı, bu da zamanlayıcı gibi bir şey sanırım. Onu tam anlamadım. Gibi şey, ha, dakika diyor. Herhalde spor modunu açtığımızda spor yaptığımız dakika. Burada egzersizler var arkadaşlar. yüz elliden fazla egzersiz modu var ki zaten e, gördüğünüz gibi kategori kategoride ayrılmış. Ki zaten Mi Band dokuzda da yaklaşık yüz elli küsür, yüz elli yedi tane yine mod vardı, spor modu. Ardından etkinlik diyoruz. Burada yaptığımız işte planladığımız etkinlikleri bir bildirim şeklinde sunabiliyor bize. Koşu kursu diyor. Burada bir eğitim adı altında bir koşu eğitimi serisi var. Gördüğünüz gibi burada ne yapmamız gerektiği, nasıl yapmamız gerektiği gibisinden. Veya o onu yaparken aynen bakın başlıyoruz otomatik. Neyse dur şunu geri gel lan. Şimdi yapmayacağız. Gibi. Antrenman durumu diyor. O anki kalori yakımımız dediğim gibi herhalde bu da günlük olarak da şey oksijen miktarımız kanımızdaki iyileşme süresi. Bu da antrenman molası süresi galiba. Onu da tam anlamadım. Tekrardan söyleyeyim. Burada nabızımız var. Nabız gelelim ölçüsün hemen. Şöyle bir bakalım. Şu an odaklıyor mu kamera, ondan da emin değilim. Şurada da ne kadar terlediğimi görebilirsiniz. Evet, mesela seksen yedi diye ölçtü şu an. Kalp atışımız anlık olarak. Normalde yetmişlerde gezer benim nabzım ama e, şu an biraz saatte de demin görmüştüm, akıllı saatte. Biraz heyecanlıyım video çektiğim için. Burada canlılık diyor. Bu da herhalde yaptığımız aktivitelere göre bize bir puan veriyor. İşte yedi günlük, bakın şurada göreceğiniz, yaklaştırayım. yedi gün sonunda işte yüz puanı geçince oley diye sevinmemize yarıyor. Kandaki oksijen miktarımız, bunu da ölçtürelim hemen. Şöyle bakalım, yakından göstereyim. Biraz uzun sürdü ancak yüzde doksan üç dedi şu an. Bir de ufak bir yazılarda bir fark ettiyseniz demin bir karışıklık oluyor. Bu herhalde daha yani güncelleme alacak bir şey. Çünkü bazı şeylerde bir karışıklık yaşanıyor. Burada uyku süremiz, uyku takibimiz yapılıyor. Stres, stres seviyemizi de ölçelim mesela. Yine bilekli dediği pozisyonda tuttum zaten. Bir susayım şimdi bakalım. Evet, bayağı bir bekledik bu stres için ama ılımlı dedi. Yani normal mutlu da <laughs> değilim demek ki. Böyle heyecanlı da değilim çok fazla. Çok fazla sakin de değilim. Böyle bir şey yaptı. Bu arada bu göstermedim diğerlerini ama her ekranda bir ayar yapabiliyorsunuz. Mesela S P O ikiye geldik. Bakın burada ayarlar var. Uykuya geldim. Burada ayarlar var. Yani her ekranda burada bir ayar yapabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. O ekranda tam olarak ne gözükeceği, nasıl gözükeceği gibisinden şeyler yapabiliyoruz. Stres. İşte burada hava durumumuz var. Şu an bağlı değil telefonuma.
Burada takvim gibisinden. İşte burada mesela atıyorum şu gün şunu yapacağım gibisinden, bakın burada etkinlik yok yazıyor. Uygulama üzerinden telefonda bir şey yaparak, hani bir etkinlik oluşturarak burada da görebiliyorsunuz saatte. Alarm kurabiliyorsunuz. Ayarlar kısmı zaten görmüştük. Burada işte koşu modu, ana ekran. Tek tek saymama gerek yok. Şöyle ben yavaş yavaş geçersem siz de görebilirsiniz. Burada hani yine birçok çeşitli ayar var. Bu arada arkadaşlar pili görmüşken de pille alakalı bir şey söylemem gerekirse bakın. Normalde yirmi bir gün olarak duyurdular. Daha doğrusu hani her saatte de bir şu kadar kullanırsanız şu kadar gider gibisinden bir sunum yapıyorlar. Ancak burada gördüğünüz gibi mesela şu an yüzde seksen beş şarjla altı gün on iki saat kadar gidebiliyor. Optimizasyon dediğimizde mesela bazı özellikleri kapatarak daha iyi bir, daha fazla bir kullanım sunuyor. Pil tasarrufu dersek otuz iki güne kadar çıktığında görebiliyoruz. Ancak yirmi bir gün olarak duyurdular bunu. otuz iki gün gider mi ondan emin değilim. Hani bunlar da bilginiz dahilinde olsun, görmüş olun. Burada daha fazla menüsünde de demin göstermiştim pusulayı ama bir yandan işte etkinlikler, kendimize koyduğumuz görevler, şu kadarını yaptık bu kadarını yapmadık gibisinden tik atabiliyoruz tıklayarak. Bu nefes alma modu sakinleşmenize yarayan ya da yaradığı söylenilen bir e, egzersiz çeşidi, nefes alma egzersizi. Kronometre kurabiliyoruz burada. Basalım mesela, geldik, bayrağı tıkladık mesela böyle böyle. Bakın siz görebilirsiniz belki şöyle bastıkça işte burada bir zamanlama yapıyor. Bunu durdurunca da duruyor. Müzik, yani kulaklığımız takılıysa atıyorum telefonumuzu hiç elimize atmadan buradan e, dinlediğimiz müziği değişebiliyoruz. Veya başka şekilde de yani bunun direkt galiba kulaklığa da bağlıyor olabiliriz. Ondan emin olamadım şu an. Bu şekilde. Burada telefonumu bul diyoruz. Tabii telefon bağlı olmadığı için bulmuyor ancak telefonumuzu mesela kaybettik evin içinde, bileklikte kolumuzda tıklayarak bir e, melodi çaldırabiliyoruz saatimize. Burada dünya saatlerini tıklayarak şuradan tıklayamadım. Görebiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi Los Angeles, Chicago, New York, Londra, Paris, Cape Town, Kahire gibi. Bu da zamanlayıcı. İşte bu da bir dakika sonra mesela bir işimiz var, atıyorum yumurta pişiriyoruz. beş dakika sonra haber ver gibisinden özellikle şekilde o şekilde kullanabiliyoruz. El feneri, bunu göstermiştim zaten şu şekilde. Burada da S O S gibisinden bir ayarı var el fenerinin. Böyle tekrardan gelelim. Odak. Diyoruz ki mesela bu odak modunda da yirmi beş dakika boyunca ders çalışıyorum diyelim. yirmi beş dakika boyunca ders çalışacağım. Beni kesinlikle rahatsız etmesin hiçbir bildirim, hiç kimse diyorsun. O işe yarıyor bu da. Pusulayı da gösterdim zaten en başta, böyle dahili bir pusulayla beraber yönümüzü görmemizi sağlıyor. Atıyorum ormanda yürüyüşe çıktık, kaybolduk. Örneğin ben İstanbul'da yaşıyorum. Belgrad Ormanı'nda diyelim. Kaybolduk. Burada yönümüzü bulmamızı sağlayabilir acil durumlarda ama normalde de hani kim pusulayı kullanıyor bilmiyorum.
Bu şekilde arkadaşlar hani ilk izlenimlerimiz, ilk bakışlarımız. Özelliklerinden bahsetmek gerekirse de önceki modellere dediğim gibi ekran konusunda çok ufak bir gelişim var ancak yine altmış hertz. O açıdan bir değişiklik yok. Ee, bu arada tabi parlaklığı bin beş yüz nit çıkarak hani en azından daha net bir güneş, ya güneş altı daha net bir görüntü sunuyor bize. Hani şu ekrana baktığımızda daha iyi bir görüntü elde edebiliyoruz. Bu da değişik bir modmuş. Kalsın şimdilik, görelim böyle ekranda çerçevesini. Hani bu şekilde dediğim gibi bu sağa sola kaydırarak bu gördüğünüz ekranları değişebiliyorsunuz. Her ekran aşağıdan yukarıya kaldırdığımızda mesela buradaki her bir şeyi, her bir me-, e, uygulamanın ayrı bir ayarı var. Yani birebir kendi istediğiniz şekilde nasıl bir bileklik kullanmak istiyorsanız öyle bir ayarlama yapabiliyorsunuz. Her ekranda, her uygulama içerisinde. Ayrıca yine dediğim gibi pil ömrünün daha uzun olduğu söyleniyor. Daha doğrusu duyuruda bu şekilde söyleniyor önceki modele göre. Ancak hani ben daha doğrusu bazı okuduğum kaynaklarda bizden daha önce, şimdi ben normal bunu satın aldım çünkü incelemek için. Hani daha detaylı incelen, daha önceden gönderilen bazı kaynaklarda hani bunun tam olarak doğru olmadığı söyleniyor. Yoksa artı kırk saat gibisinden bir bildirimde bulunmuşlardı sunum esnasında. Ancak öyle bir şeyin tam olarak olmadığı söyleniyor. Yani belki üç dört saat diyebiliriz buna en fazla. Ayrıyeten HyperOS iki ile beraber geliyor. Bu biliyorsunuz ki Mi, Mi Band dokuz diyeceğim ama daha doğrusu artık isimleri de işte Smart Band dokuzda. Ee, bu arada burada da nasıl şey yaptıysam hemen parmak izim kaldı. Ekran parmak izi tutuyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, Mi Band dokuz Pro'da, ya daha doğrusu Smart Band dokuz Pro'da gelen HyperOS iki sıfır ile beraber geliyor. Şöyle de göstereyim. Sağ yandan, sağdan soldan. Güzel bir yapısı var. <laughs> Hep bakmak, kurcalamak istiyorum. Video bitince bayağı da kurcalayacağım. Ee, ayrıyeten bu yani birçok özelliği yokmuş gibi gözüküyor. Mesela epey nokta com'a baktığımda da araştırırken bu videonun incelemesini yapmadan, satın almadan önce. Ancak tam olarak öyle değil. Yani zaten önceki modeldeki Smart Band dokuzdaki bütün özellikleri sağladığı için hani özellikle belirtilmemiş çoğu sitede. Bu da aklınızda bulunsun. Hani özellik olarak önceki modellerin hepsini sağlayıp üzerine bazı şeyleri var aslında ama ya son zamanlarda da aslında yani son yıllarda bu Mi Band dokuzun, Mi Band sekiz, yani çok bir şey değişmiyor aslında her sene. Sadece çok ufak tefek detaylar ekleniyor. Dediğim gibi mesela bu sene de ekran parlaklığı arttırılmış. Şu çerçeveler, e, inceltilmiş. Çok fazla inceltilmiş görüyorsunuz. Bir belki hani en büyük fark bu diyebiliriz. Bir de dahili pusula konmuş. Yani onun haricinde çok büyük bir fark yok. Özellikle de hani fiyat konusunda sormak isteyen, daha doğrusu soracak olan arkadaşlar için söylemem gerekirse Biz bu akıllı bilekliği arkadaşlar iki bin liraya aldık. Ancak e, bir kampanya vardı. Mi Band, daha doğrusu Xiaomi'nin kendi sitesinden aldık. Oradaki ufak bir kampanyada şuydu. iki yüz lira kupon veriyordu. Yani aslında bin sekiz yüz liraya denk gelmiş oldu bu bileklik. Şu an videoyu hemen attığım esnada alacak arkadaşların da aklında bulunsun. Hani başka bir yerden almayın. Gidin Xiaomi'nin sitesinden alın. Ancak bin sekiz yüz lira değer bir ürün mü? Tam emin olamıyorum. Çünkü Mi Band, yani Smart Band dokuz ile aralarında sekiz yüz lira var. Yani şu an bin liraya satılıyor Smart Band dokuz. Ama o kadar büyük bir fiyat farkı var mı? Şey, özellik farkı var mı emin değilim. Hani bunu da yine göz önünde bulundurun ancak en güncelini almak istiyorsanız şu an bu hani en iyisi güncellik bakımından. Ayrıca yine hani mesela atıyorum bir üç beş yıl sonra bunun güncellemesi belki devam ediyor olacakken bir öncekininki bitmiş olacak. Bunu da böyle düşünebiliriz aslında. Hani daha güncel bir ürün. Onun haricinde söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar pek fazla. Dediğim gibi daha güncel bir ürün. Çerçeveleri gerçekten çok inceltilmiş. Çok güzel gözüken bir ürün. Hani başka bir övgüm yok. Dezavantaj olarak da ne diyebilirim? Dezavantajı yok zaten. <laughs> Önceki modelle bir dezavantajı yok. Ancak hani fiyat farkı diyebilirim. Hani onun haricinde aklıma da şu an pek fazla bir şey gelmiyor. Bakalım şöyle mesela şunu da görmüş olalım. Yeşil farklı renk. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden buraya kadar. Smart Band onumuzun arkadaşlar kutu açılışını ve ilk bakışlarımı, ilk izlenimlerimi, ilk söyleyeceğim şeyleri bu videoluk söylemiş oldum. Umarım beğenip keyif aldığınız bir video olmuştur arkadaşlar. Videonun başında dediğim gibi eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Böylelikle yeni videolar daha hızlı bir şekilde gelebilsin. Bu videoluk benden buraya kadar. İyi günler arkadaşlar.